Selamünaleyküm, yayınıma hoş geldiniz diyeceğim ama konu pek hoş değil ama bilmemiz gereken bir konu. İnsan evet neden üzülür? İnsan neden hayal kırıklığına uğrar? İnsan neden en çok incinir? Sevdiklerinden değil mi? Aynen. Hepimize, evet hepimize gündeme düşen bu haber yüreğimizi o kadar soğuttu ve o kadar incitti ki bağrımıza ateş düşürdü ama yüreğimiz hala çok soğuk. Çünkü yapılanı hazmedemiyoruz. Hele hele Pakistan'dan gerçekleşmesini hiç hazmedemiyoruz. Çin'le ilişkileri iyi olabilir. Çin'le, evet, Times dergisi Times of India'nın haberine göre, özellikle evet bu haber çok önemli, yüreğimizi dağlayan bir haber. Pakistan Uygur Türk'ü on dört öğrenciyi Çin'e iade ediyor. Çin'e iadesi yapılan on dört Uygur'un sınırda Çin askerleri tarafından öldürüldüğü, evet, tüm dünyaya ilan ediliyor. Çin çok para verdi Pakistan'a. Evet, çok borçlandırdı kendisine. Bunların farkındayız. Birçok silah ve benzeri, evet, ortak yapım silah sanayi alanında özellikle J F on yediler başta olmak üzere işbirlikleri var. Buraya kadar her şey tamam. Pakistan istihbaratı bilmiyor muydu? Evet, Pakistan istihbaratı veya İmran Khan'a bu rapor verilmedi mi? on iki Uygur Türk'üne karşılık hangi borçları silindi Pakistan'ın? İşte yüreğimizi bu dağılıyor. Hele hele kardeş Pakistan'dan bu gelince İmran Khan'a kızgınlığımız bitmek bilmiyor. on iki Uygur Türk'ü genci sınırda hiç bekletmeden hunharca katlettiler. İşte gördüğünüz gibi İran, e, Çin bu. Düğümlenen cümlelerimiz var. İşte gördüğünüz gibi Çin bu. Çin, gördüğünüz gibi insan haklarını hiçe sayan, Uygur Türklerine yaptığı mezalimle dünyada yer edinmiş bir ülke. Çin bu. Evet, Çin Başkanı Xi Jinping, İmran Khan'la neyin pazarlığını yaptı? Çin'le Pakistan, özellikle Hindistan-Amerika yakınlaşmasına Pakistan'da Çin'le yakınlaşarak cevap verdi. Özellikle Afganistan'a Amerika'nın müdahalesinde başta Pakistan, Amerika Birleşik Devletleri'nin partneri olarak ortaya çıkmıştı. Daha sonra evet Taliban'la mücadelesinde Pakistan'ı şüpheli bulan Amerika Birleşik Devletleri Pakistan'dan uzaklaştı. Yer yer Pakistan'ın sınırları içerisine insansız hava araçlarıyla operasyon bile yaptı Amerika. Bu durumlar karşısında Pakistan ve Çin arasında yakınlaşma gitgide ilerledi.
Askeri ekonomik alanda yapılan bu anlaşmada asıl karlı çıkan Çin, asıl burada bağımlılaşan da Pakistan'dı. Sıcak para verdi, kredi verdi bol bol Çin ve bu kredilerle Pakistan'ı kendisine mahkum etti. Bir konuşmasında Pakistan lideri şu cümleleri kullanıyordu. Biz en zor zamanlarımızda Çin bize destek oldu, nakit sağladı demek istiyor. İşte bu kadar iç içe ve sonuna kadar Çin ürünleriyle işgal ettiği Pakistan'da Çin iyi bir sömürge bulmuş gibiydi ve Pakistan'ın özellikle limanlarını, stratejik geçiş bölgelerini Çin ürünlerinin geçişi olarak kullandı. Evet, Karaçi Limanı da bunlardan birisi. Yani Pakistan Çin'in bir nevi nefes borusuydu aslında. Gördüğünüz gibi insanı üzen, asıl dosttan gelen durumlar. Biz böyle durumlara çok üzülürüz. Çünkü kardeş Pakistan bizim için bambaşkadır. Halkı bambaşkadır. Özellikle Çin'in Pakistan'a olan işbirliğinin Uygur Türklerin iadesine kadar gitmesi bizi üzüyor. Özellikle İmran Khan herkesin sevgisini kazanmıştı. Evet, peygamberimize yönelik, evet, peygamberimize yönelik ağır karikatürlerden dolayı Fransa'ya ve diğer ülkelere çok sert çıkmış ve bu konuda da tabii ki gönülleri fethetmişti. Ayrıyeten de Ermenistan'ı tanımayan bir devletin başkanı olarak Azerbaycan'a savaşta bütün cümleleriyle destek olmuştu. Ayrıca askerleriyle ve yetkililerle Azerbaycan'a gitmişti gelmişti yetkilileri. Ayrıca Türkiye'ye İdlib'de, Rusya'da büyük bir destek vermişti. Ama en önemli bizi yıkan şu. Peygamber Efendimiz'e yapılan hakaretlere evet en sert tonda karşı çıkmış, bu hakaretleri yapan ülkenin büyükelçisini, Fransa'nın büyükelçisini Paris'e yollamıştı. Bizim için Peygamber Efendimiz çok önemli demişti. Buraya kadar her şey iyi. Buraya kadar her şey iyi. Ama Peygamber Efendimizin özellikle bir sözü var. Bütün Müslümanlar vücut gibidir. Bir yeri ağrıdığı zaman diğer yerleri ağrır. Yani Müslüman aleminde bütün Müslüman aleminin parçaları birbirlerinin parçası olmalı ve birbirlerinden vazgeçmemeliler. Hanginiz elinizden vazgeçer? Hanginiz ayağınızdan vazgeçer? Hanginiz saçınızdan vazgeçmek ister? Hanginiz, evet değil mi? Hanginiz sağlığınızdan olmak ister? Yani Uygur Türkleri de bizim vücudumuzun, İslam bütünlüğümüzün bir parçası. Hele hele bir de Türkler ki bu bizi daha da tabii ki onlara yakın kılıyor. Bu Türk kardeşlerimize, Uygur Türk kardeşlerimize yapılan bu kötü muameleleri İmran Khan bildiği halde şu cümleleri kullanmıştı. Evet, şu cümleleri. Uygur Türkleriyle ilgili Çin'deki haberleri duyuyoruz. Ama ben böyle bir olayların gerçekleştiğine dair kanıt göremedim.
Yani çok da bilgi sahibi değilim diyerek lafı geçiştirmişti. Aynen bu şekilde Çin'in Uygur zulümünü yaptığına dair bir kanıt ve bilgiye ulaşamadım. Yani durumların söylentiden ibaret olduğunu söyleyecek kadar ve Çin'in aynı bakış açısı ve aynı üslubunu kullanacak kadar bizi şaşırtmıştı. Ve bu şaşırttığı cümlelerden sonra da on iki tane Uygur öğrenciyi Çin'e teslim ederek bizi iyice şaşırttı İmran Khan. Tabii ki üzgünüz. Özellikle Pakistan'dan Türkiye'ye geleceklermiş. Pakistan'dan Türkiye'ye gelecekseler Pakistan bunları Türkiye'ye transferini sağlayabilirdi. Çin'in çok büyük bir baskısı var deniyor. Tabii ki de ama onların insan hakları, özellikle hayatta kalma mücadelesi her şeyin üstünde değil mi? Bu çok önemli değil mi? Aynen bu konuda gerçekten İslam alemi şokta, Türk dünyası şokta. Hepimiz de üzgünüz. Çünkü Çin kapıdan, sınırdan girer girmez o öğrencilere çok ağır bir şekilde katil, katletmiş ve cezalandırmış. Bir nevi dünyaya, bir nevi Türk dünyasına mesaj veriyorlar. Times India'nın haberi de tabii ki bu olayı deşifre ediyor. Pakistan bu duruma ne diyecek? Özellikle daha birçok Uygur var Pakistan'da. Bu durumu kabullenemiyoruz. İmran Khan gerçekten çok büyük bir hata yaptı. Bu hata için bütün Müslüman aleminden özür dilemeli. Çünkü bu acı yıllar yıllar sonra bile, yıllar geçse bile anılacak. Yani Uygur Türklerini Çin'e teslim eden ve onları sınırda kurşuna dizdiren lider olarak anılacak. Bu başka bir şey. Bu leke çıkmayacak. Evet, üzgünüz. Çok üzgünüz. Değerli izleyenler, hepimizin başı sağ olsun. Uygur Türklerinin başı sağ olsun. Yaşasın Büyük Doğu Türkistan. Yaşasın Büyük Doğu Türkistan. Yaşasın bağımsız Doğu Türkistan. Evet, tüm gönlümüz, tüm uğraşımız kardeşlerimizle olmalı. Çin bu yaptığı kötülüklerde boğulmalı. Yaşasın Doğu Türkistan. Yaşasın bağımsız Doğu Türkistan. Bitsin Çin işgali. Evet değerli izleyenler, bir dahaki yayında görüşene kadar şimdilik hoşça kalın.